Ben direkt Doran kılıcı başlayayım. Umarım Lee Sin bizi kesmez ya. Tuşturu da var. Hasarını tam bilemiyorum ne kadar fazla vuracak. E bastığı zaman saldırısı kazanıyor. Hani birebir takasa girdiğim zaman fazla vuracak gibi. Karşı takım pikleri bayağı güçlü oldu arkadaşlar ya. Takım savaşı onlarda. Ben şimdi TP aldım. Hani hareket falan yapmam lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Şimdi topta Lee Sin olacak. İlk kez karşıma geliyor. Acaba nasıl vuracak? Alt tarafta çıktı. Hemen geriye çıkıyorum. Sıfırlansın zayıf nokta. Hadi sıfırlan artık. Tamam, sıfırlandı. Ha, hiç vuramadık. E'ye bastıktan sonra bayağı bir saldırı hızı kazanıyor. Hani birebir dövüşe girdiğim zaman kazanacak gibi. Zayıf noktaya vurup çıkacağım direkt şu şekilde. Yarı canı kaldı. Bir de tutuşturu var. Takasa girdiğim zaman kesebilir Q'sunu yersek. Şimdi ben de 2 olacağım. Güzel vurduk. Ne yaptı bu? Aldım direkt. Kule vurmasa kesemeyecektim. Kesin tilt olmuştur şimdi. Bir de flash'ı da yok. Benim burada kalsın ya. Ben zorlamadan base'e gideyim. İkinci Doran kılıcını aldım direkt. Ne alacak mı? Buradan da vurayım. Ben bunu aldım. Adam kaybetti lane'i. Tutuşturu da gitti. Hemen pushlayalım. Şimdi lane'i tamamen kaybettim. Umarımlar kasmaz. 1-0 olmuş. Lee Sin geldi. Bana biraz vursun. Ha, öldük galiba bu sefer. Yok, aldım ben bunu. Devam etmedi. Keşke devam etseydim. W'm var şu an. Kesebilirim ya. Yaklaşması lazım. Bence alacağım gibi. W'su da yok. Tamam, kestim. Ben burasını tamamen kaybetti. Hemen ben de base'e gideyim. Hız kesen nerede? Hız kesen almayayım hatta. Direkt ilk olarak cam biçi alayım. Zaten öndeyiz. Direkt şöyle yapacağım. Tasarım daha fazla olsun. Şunu alalım, kaçırmayalım. Güzel, kaçırmadık. 6 level'e bakalım atlayacak mı? Hemen vurayım şu yandan. Tamam, aldık bunu. Sin şu an direkt salmış oyunu. Hani Kayn'e falan kovalıyor. Milyonlar adamın umurunda değil. Orman mı dönüyor burada? Orman da dönmüyor.
Tamam, aldık bunu. Adamların hepsi bota gitmişler. Bende mana yok. TP atmam gerekiyor galiba. Ben TP attım. Şimdi devam ederse, şimdi beklersen onları. Gerçekten mi? Kim benim ultimi bozdu? Yasuo bizim ulti diyorum. TP'mizi bozdu ya. Şunu alayım. Bakalım buna engel olacak mı? Tamam, bu sefer aldık bunu. Tamam, bu sefer kestik. Keşke TP'mi bozmasaydı. Ne alsam acaba? Can biçen alayım. Topa çıkayım ben. Bir Yasuo'yu keselim ya. Can biçen de var. Artık mana sorunumuz da olmayacak. Yasuo yine mid'e gitmiş. Hemen push diyeyim. Alameti almak lazım artık. Dakika 12 oldu. Buraya yardım lazım. İlk şunları bir keselim. Kayan girmesin. Adamlar buraya mı gelecekler gerçekten? Buraya gelmesinler ya. Ben şunu bir alayım. Ondan sonra bir de gideceğim zaten. Kayan da geliyor şimdi. Katarina tilt olmuş. Bot lane tilt olmuş. Bakalım maç taşıyabilecek miyiz? Katarina ölmüş.
Kaba bir dövüş tarzı.
Maç 1'e 9 atacağız galiba. Tamam, bunu kestik. Bunu da kestik. Bunu da kestik. Tabii şu an öldüm. Pentamız vardı burada ya. Yapacak bir şey yok ama. Penta gelir de can çalma lazım. Ben hız kesen almayayım, can çalmaya gideyim. Can çalma lazım bize. Ayakkabı da bitirelim. Bizimkiler yine ölüyorlar. Bakayım canlarına. Bunların canları da bayağı varmış. Rezek gelebilir. Bakalım gelecek mi? Ya burası wardlıymış.
Onları kılıçlar yaşatır.
Tamam, bunu kestik. Buram olmasa Yasuo'yu da keserim de stun yiyeceğim için çok zor. Şuradan bir kaçmak lazım.
Yenileri dener. Çok yavaşsın.
Kesemedik ya. Biraz kötü oynadım gibi. Biraz tanklaşmak lazım. Ben o zaman bir çivili zırha gideyim arkadaşlar. Sonra istilaya yakalayayım. Yasuo midde. Hemen kuleye alayım. Tahrip de vardı. Bunu da alabilirim bence. Kimse base'e gitmiyor. Zac geliyor.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Kesemedik ya. Ama en azından kuleyi almış oldum. Çivili de bitti. Girelim bunlara bak tek başına. Ama direkt atladı. Ben de geldim, artık aldık gibi. Kayın zıplatırsan. Çok iyi. Alamete gidecektim. Alamet şu an öldü. Baron çıkacak. Hemen bir de pushlayalım. Şu yengeci alayım. Bizimkiler yakalanmasın ya. Jhin de ölecek şimdi. Ben de öldüm. Hadi Jhin bir kere vur ona. Ha, ölmedi adam. Tam Katarina aldı. Yasuo var. Yasuo'ya giremiyorum. Yasuo beni alır ya. Can çalmak lazım. Nasıl oldu o? Keşke ortam atamasaydım. W erken attık. Nar 5'e 1 olmuş. Yasuo da 7 kilo oldu. Maç 1'e 9 olmayacak galiba. Nasıl ya? Öldük galiba. Kaçamadık. Mahvolmuş bittiği gibi strike falan mı alsam? Strike da lazım olacak. Hadi strike almayacağım. Direkt ölümsüz kalkayı alacağım. Zaten buradan can speed'i gelecek. Jhin klasik bir şekilde şu an 2'ye 9 gidiyor. Skor iyi değil ama direkt takıma flame atıyor. Hiç bitmiyor bunlar ya. Hep aynı arkadaşlar. Hani 1v9 olmuyor arkadaşlar LoL'de. Eskiden oluyordu. Takım oynaması lazım. Bizimkiler de öldüler. Direkt önüne geçeyim. Bu ne şimdi? Bu fazla vurdu ya. Tamam, ikisini birden kaynağı aldım. Baron'u almak lazım, Alice'im var. Acaba alır mıyız? 3K'da para var. Benim base'e gidip mahvolmuşu bitirmem lazım aslında. Alamayacağız değil mi biz bunu? Alamayacağız. Ben çıkıyorum direkt. Baron'u da alamadık. Ha, Baron'u alamazsak maçı bence kazanamayacağız gibi. Full can çalma oldu da. Bakalım iş yapacak mı? Ben giremiyorum. Adamlar çok tanklar ya.
Bu sefer öldük galiba. Evet öldük. Direkt sola boş yazıyor. Klasik flamerlar ya. Bakayım 2-12 gidiyor ama herkese laf atıyor. Hep aynı tipler ya. Karşıda çok CC var. Takım direkt şey gibi olmuş. Sanki esnek girmişler gibi oldu. Yani alt tarafı tek başıma girdim ya. Doğuda girmedim. Direkt bunlar esnek takım olmuş böyle. Yasuo oynamak için. Hepsi zıplatıyor bir de. CC'leri de var. 1'e 5 girip kazanmam çok zor arayı. Şu an Baron'u da verdik. Bir bakayım. Evet Baron'u verdik. Giremedim oraya. Adamlar direkt beni pinkliyorlar bir de. O beni kesti birebir de. Öldük. Çok CC'leri var ya. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Bu kadar nasıl sakin kalabiliyorsun? Umursamıyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim ki? Adam şimdi gelmiş flame atıyor. Ne yapayım ben bunun için? Direkt raportlayacağım yani.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?